Arkadaşlar, şu anda Türkiye'nin koronavirüsünde geldiği noktada tek çözüm var. 3 haftalığına tamamıyla kapanma. Yani bu Ramazan'ın başlangıcında itibaren 3 hafta kapanmayla bundan biraz kurtuluş olabilir. Yani bu önlemlerin alınması lazım. Yapılan yanlışlar koronada günlük vakaları 50 binlere getirdi arkadaşlar. Dünkü rakam 50 bine yakın. Bu ne oluyor? Bu Avrupa'da en fazla vakaların olduğu ülke olduk, hatta dünyada. Arkadaşlar, Mart ayı başından veya Şubat ayı sonundaki videolarıma eğer bakarsanız ben Türkiye'de 3. dalganın geldiğini, normalleşme yerine sıkı önlemlerin alınması gerektiğine yönelik videolar doldurdum. Bu internet sayfamda da yazdım. Ama videolar kanıt olarak orada var. Ne diyorum? Mart ayı sonuna 30 bini geçer. Ondan sonra Nisan ayında bununla uğraşırız. Mayıs'ta biraz daha normale döner. Şu andaki gidişat ne yapıyor? Onu gösteriyor arkadaşlar. Ben normal bir vatandaş olarak, yani 13-14 aydır koronayı takip eden birisi olarak bu tahmini yaptım. Niye? Tablolara bakıyorum. Tablolardan analiz yapıyorum. Her günde dünyadaki verileri incelerim. Bu artık benim için bir hobi gibi oldu yani. Arkadaşlar, Türkiye'de tamamıyla kapanmayla 3 haftalık bundan kurtulabiliriz. Yani sokağa çıkma yasağı olacak. Restoranlar, mestoranlar sadece dışarı satış, yani evlere satış servis olabilir. Arkadaşlar, Finlandiya'da yaşadığımı biliyorsunuz. Finlandiya ile Türkiye'yi karşılaştırıyorum korona vakalarında. Çünkü Finlandiya Avrupa'nın en düşüklerinden birisi. Vaka sayısında düşük, ölüm sayısında düşük. Ve nasıl önlemler alınıyor? Türkiye nasıl önlem alıyor? Arkadaşlar, rakamları karşılaştırmamız gerek. Finlandiya'da şu ana kadar 80.416 vaka oldu. 5,5 milyonluk ülke. Türkiye'nin nüfusu Finlandiya'nın 15,5 katı. Türkiye'ye dönüştürdüğümüz zaman bu 1 milyon 246 bin ediyor. Yani nüfusa oranladığımız zaman Türkiye'de bu. Yani Türkiye şu anda ne kadar? Açıklanan rakamlarla 3 milyon 579 bin. Yani yaklaşık 3 kat fazla vaka sayısı. Finlandiya'da şu ana kadar 860 ölü var. 15,5'tan çarpıyoruz Türkiye ile kıyaslamak için. 13.330. Türkiye şu anda resmi rakamlar 32.667.
Ölüm sayısı. Gene ne yapar? Gene Finlandiya neredeyse yaklaşık olarak 3 kat fazla. Ama Türkiye'de şu var. Türkiye'de ölü rakamları tam tamına açıklanmış değil. Yani burada benim bir 40 bin eklenecek diye şüphem var. Aynı bakanımız biliyorsunuz Aralık ayının başında 1 milyon 200 bin korona vakasını bir günde ekledi. Şu anda da Türkiye'de bir 40 bin ekleme olabilir. Çünkü daha durumdan daha kötü ölü sayısı. Bunu da nereden anladık? Daha dünya istatistiklerine bakıyoruz. Mesela Almanya'nın vaka sayısı Türkiye'den az toplamda. Almanya biliyorsunuz sağlık sektörü çok güçlü bir ülke Avrupa'da. Almanya'da şimdi bakıyorum 2 milyon 911 bin korona vakası var. Türkiye neredeydi? 3 milyon 579 binde. Nüfusları aynı. Fazla. Almanya'da ne kadar insan ölmüş? 77.841. Türkiye'de ne kadardı? 32.667. Yani benim dediğim gibi bir yaklaşık 40 bin vaka, ölü sayısı daha ekleme durumu var. İnşallah yoktur ama var. Bunu nereden diğer bakımdan anlıyoruz arkadaşlar? Türkiye'nin nüfusu 2020 yılında binde 5,5 artmış. 2019 yılında ise 13,9 artmış arkadaşlar. Binde. Yani yaklaşık 3 kat bir azalma var. Bu da neden? Korona ölümlerinden. Yani bunu istatistik kurumu bile çaktırmadan oradan açıkladı. Zaten geçen seneki yazılar okuyorduk. Yani ülkelerde ben genelde Facebook sayfamda da paylaşıyorum. Normal vakalardan %60 daha fazlaymış yani gerçeği yine. Ölüm sayıları da diyor işte şehirlerin veya ülkelerin istatistik verilerinden çıkacak diye geçen sene yazılar vardı. Washington Post'tan tutun da bütün gazetelerde, o da Türkiye'de gözüktü. Arkadaşlar durumumuz çok kötü. Biliyorsunuz bu hale nasıl geldik? Gevşek önlemlerle. Ve hala da ders almıyoruz. İngiltere'ye bakıyorum mesela arkadaşlar. Ölü sayısı 20'ye düşmüş. Biliyorsunuz İngiltere'de bırakın içeride toplanmayı, parklarda 6 kişinin toplanmasını yasak ettiydiler. Bizde var mı bu? Yok. Şimdi Finlandiya örneklerini verdim size. Finlandiya'da şu anda ne var? Yani günlük vaka şu anda 330, 350'lerde. Korktular ki bu günlük vakalar çok çıkacak diye. Yani günlük 2500, 2600 hatta 11.000'e çıkacak diye. Korkuları vardı. Seçimleri ertelediler. Restoranları kapattıydılar. Restoranlar kapalı, sadece dışa satış tamamıyla. Barlar, kafeler, diskolar hepsi kapalı arkadaşlar. Restoranlarda yemek dışa satış. Ve bu Nisan'ın 18'ine kadar öyle devam edecek. Üçüncü dalga aynı Türkiye ile başlamıştı. Mart ayı başında burada da. Ben oradan ediyordum. Finlandiya'da başladı, Türkiye'de başladı diyorum. Ama bunlar pat diye ne yaptılar? Önlemi aldılar.
Ne oldu? Vaka sayıları şu anda normal durdu yani, artmadı. Korkuyu yendiler. Geçen hafta hükümet yetiştiremedi. Yani yetiştirmesi şöyle. Komisyonda takıldı mecliste. Kanun teklifi vermişti ki sokağa çıkma yasağı yapacaktı 5 büyük şehirde. Tamamıyla 24 saat uygulayacaklardı 5 büyük şehirde. Meclisten geçmedi ama şu andaki rakamlar bir hafta sonra bakıyoruz işte. Ondan yaklaşık. Rakamlar normalde şu anda normal seyrediyor ve restoranların 6 haftalık kapanması 18 Nisan'a kadar kapalılar hala da belki bazı yerlerde gene uzayacaklar bazı yerlerde. Ama bu etki etti. İnsanların ve Türkiye'de ne yapıyorsun? Burada bak günlük vaka 330 diyelim 350 olsun, Türkiye'ye göre ne olur bu? 16 15,5'tan çarparsak 5000'li rakamlar. Günlük vaka Türkiye'ye göre. Türkiye'de nerede? 50 binde şu anda. 10 katı. Bakınız. Bu ülkede ne yapıyor? Restoranlar, barlar, kafeteryalar, diskolar kapalı. Sadece restoranlar dışarı satış yapabiliyor. Türkiye'de ne yapıyorsun? Gel diyorsun restoranın içinde %50'si oturabilir diyorsun kapasitenin. Arkadaşlar böyle önlem olmaz. Yani restoran bunun en kolay yayılıyor. Niye? Çünkü orada oturuyorsun, uzun süre oturuyorsun ve ağzını açmak zorundasın. Maskenin şeyi yok. İngiliz ne yapıyor? 6 kişiden fazlanın parkta bir araya gelmesini yasaklamış. Adamlar şu anda 20 ölüye düştüler. Biliyorsunuz onların mutasyonlu virüsle vurduydu. İngiliz mutasyonu. Şimdi İngiliz mutasyonu Türkiye'de biliyorsunuz vakaların %74-75'i İngiliz mutasyonu. Ve bu %64-65 daha fazla öldürüyor arkadaşlar. Türkiye ne oldu? Şu anda 200 rakamlara ölü sayısına çıktı değil mi? Arkadaşlar bundan sonra eğer rakamları normal atırsalar, resmi rakam o. Normal açıkladığın zaman 500'lü 1000'li rakamları göreceğiz. Çünkü diğerlerini de görüyoruz. Gördük. Ne yapacak bundan sonra? Yapılacak tek şey var. Tamamıyla kapanma. Bu da Ramazan geldiği için yani 24 saat sokağa çıkma yasağı. Bunu yapacaksın. Yapmadığın sürece bundan kurtuluş yok. Yani insanlarımızın ölmesi, yığınlarca insan ölecek. Bunun ölmesi mi önemli, daha önemli yoksa restoranlarda birilerinin veyahut işte iş sahasında, turizm alanında birilerinin para kazanması mı? Arkadaşlar önceki videomda doldurdum. Turizm bu sene biraz zor. Bugün Fin medyasında yine okudum. Finlandiya şu haliyle yani 5000 vaka Türkiye'ye göre diyelim veyahut 6000 olsun. Yani 50 binlerde 6 binlerde. Oranladığımız zaman nüfusa ne bakıyoruz? Buna rağmen ne diyor? Ancak diyor Temmuz ayına normale dönebiliriz. Finlandiya bu halinden Temmuz ayına ancak normale dönebilirim diyor. Türkiye'nin o rakamlarla Temmuz'a Memuz'a ne olur? Haziran sonunda ben diyorum gene 3. dalga var. İşte 4. dalga var. Zor. Bu yaz turizmi unutalım. İnsanlarımızın hayatını kurtarmaya çalışalım. Arkadaşlar önlemlerde devlet, hükümet yanlış yaptı arkadaşlar.
Bakın nerede? 26 Şubat'tan işte zor bekliyoruz. Yurt dışından gelenlere korona testi olayı var. Bakan Süleyman Soylu yayınlıyor. Diyor ikinci bir emre kadar bu devam edecek diyor. Korona testi yapılmaz. Ne güzel. Şimdi ondan sonra 2 Mart'ta 4 gün sonra bakan adına birisi açıklama yapıyor. Diyor ki 15 Nisan'a kadar uygulama korona testi istenecek. Niye? Bakanı bir kere çiziliyor orada. Bakanın üzeri çiziliyor. Niye bunu böyle yapıyorlar? Çünkü turistler rezervasyon yapsın, şudur budur. Yakup ne diyorsan o zaman? Diyor ki bu üçüncü dalga Nisan'da böyle mümkün değil. Zaten bakan da yapmış şeyini. Evet arkadaşlar, istersen bu bakanın Soylu'nun açıklamasını 4 gün sonra bakan adına yapılan karizmayı çizdirilen açıklamaya bakalım. Evet arkadaşlar, maalesef Türkiye'de böyle. Yani bu işi neye bırakmanız lazım? Almanlar ne yapmış? Robert Koch Enstitüsü'ne bırakmış. Merkel en sıkı önlemci. Yani diyor ki haftada ki korona verilenine 100 binde 35 diyor Merkel. Esas alalım, ondan sonra önlem alalım onun üzerindekilerine. Öbürleri diyor ki %50. Yani Merkel ne yapıyor? İlla sıkı önlem. Bizde de sıkı önlemlere yönelmemiz lazım. Bizim burada ne oluyor? Sonra Robert Koch Enstitüsü'ne bırakmış onu. Finlandiya'da Refah ve Sağlık Enstitüsü'ne bırakmış. Onlar hükümete diyor şöyle şöyle, şöyle gidiyor, şöyle olacak diye tahminler yapıyorlar. Tahminler hep tuttu genelde. Sadece şimdi neyi tutmadı? Korkuyorlardı böyle giderse korona fırlayacak. Yani bugün işte düştüler 300'lü rakamlara. 500, 400 ama oradan ne bekliyordu? 2500 günlük 11.000 vakaya kadar çıkabilir diyorlardı böyle devam edersek. Ve önlemleri aldılar gene. Sokağa çıkma yasağı da yapacaktı hükümet. Son anda dediğim gibi meclisteki komisyona takıldı. Ama hiç şey etmiyorlar. Ekonomi iyi mi? İyi değil. 10.7 milyar euro bütçe açık verecek bu sene. Yani Türkiye'yi oranladığımız zaman nüfusa da oranlarsak Türkiye'nin 5,5-6 katı. Ya, restoranlar iflas edene edene, barlar, restoranlar, diskolar ama o değil ki insan hayatı diyor. Ne oluyor? Rakamlara bir bakın. Milyonda ölüm oranlarına bakıyorsun. Finlandiya'da milyonda 154 kişi, 155 kişi ölmüş. Türkiye'nin bu açıklamamasına rağmen milyonda 384 kişi ölmüş. Yani şu halde bile yine Finlandiya'dan neredeyse 2,5 kat fazla ölümlerde. Ama dediğim gibi Türkiye'de bakanın cebinde 40 bin vardır. İnşallah yoktur ama var. Niye? Almanya'ya bakıyoruz. Türkiye 384 milyonda ölümde. Almanya 977, 27. Almanya 927.
Yani Almanya Türkiye'nin ne kadar fazla Türkiye'den gözüküyor. Ondan sonra İtalya'ya bakıyoruz. İtalya 1850 milyonda ölüm sayısı. Türkiye 384. İngiltere 1862. Fransa 1488. Arkadaşlar İspanya 1623, Rusya 693. Rusya'da biliyorsunuz biraz daha böyle rakamlar tam millet güvenilir bulmuyor onlar. Evet arkadaşlar, bunlara bakıp bunlara karşılaşmıyor. Finlandiya milyonda 155 ve bu kadar düşük olmasına rağmen en sıkı önlemler almaya devam ediyor. Tahminim 4-5 şehirde bile ne olacak? Yine restoranların kapanması devam edecek. Çünkü bunlar şehir şehir, bölge bölge yapıyorlar. Koronada önlemleri nasıl bizim işte Şırnak'ta düşükse, Türkiye yeni döndü bu sisteme. Bunlar başından beri önlemleri şehirlere, bölgelere göre yapıyorlardı. Hatta belediyelerin yetkisi var bazı kısıtlamaları yapması. Sadece restoranların kapanmasını hükümetin kararıyla oluyor. Ama diğer okullar belediyenin elinde olduğu için burada valilik sistemi yok. Onlar veyahut bölge yönetiminde bölgede toplanıyorlar, önlemler alıyorlar. Hükümet onlara da o yetkiyi veriyor tabii. Ama bizim Türkiye'de önlemleri genelde ne bakıyoruz? Devamlı genelde yetkililer deliyorlar. Daha kongreler, mongreler öyle şeylere girmiyoruz. Zaten bakıyoruz işte milletvekilleri arkadaşlarımız var, bakıyoruz onların ziyaretçilerine veya hastanede yatanlara bakıyoruz. Yani ne işiniz var hastanede ziyarette, ne işiniz var görüşmelerde? Yani İngiltere nasıl etti diyorum, parkta 6 kişi yan yana gelemiyor. Adamlar bu işi çözmüşler. Biraz düşürdüler. Ya onlarda da ekonomik kayıp var mı? Var. Ama bizde hala daha turistler ne yapıyor? Sokağa çıkma yasağı olsa bile hafta sonu turistler geziyorlar arkadaşlar. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. O zaman ne yapıyorsun? Günlük 50 bin vakayı görüyorsun. Ve şeylere bakıyoruz, nedir o? Türkiye'nin son hafta verildiğinde 100 bindeki rakamlarına şu anda Türkiye iki katına çıkmış 2 hafta önceye göre. %100 koronada artış var. Ben uluslararası yayınlardan takip ediyorum Türkiye'nin son 2 hafta verilerini genelde veriyorlar. Türkiye şu anda son 2 haftada 620'ye çıkmış arkadaşlar. 300'den 620'ye çıkmış. Kosova ve Hırvatistan da öyle %100 artış var. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Türkiye şu anda çok kötü bir noktada. Yapılacak ne var tek şey arkadaşlar? 3 hafta en az kapanma. Türkiye'nin en büyük yanlışlarından bir tanesi camileri kapatmaması arkadaşlar. Camide diyorsun tamam, ben uçakta örnek veriyorlar. İşte uçakta yan yana duruyorsun da camide niye? Arkadaşlar camide secdeye gidiyorsun. O secde öyle veya böyle o halının üzerine veyahut işte secdeye gitti, alnının secdeye gittiği yerde bulaşması çok daha rahat.
Cenazelerde sınırlama yapıyorlar. Avrupa'da biliyorsunuz 9-10 kişi ama bizde bakıyorsunuz 30 koymuşlar sınır. 30 sınırı da uymuyor. Trabzon'a bakıyoruz arkadaşlar. Benim memleketim. Yani Şubat'ın ortasında neydi? O zaman açıkladılar. 228'di. 230 diyelim. Şimdi yani iki ay sonra ne yapıyorsun? Bir buçuk katına çık, yani çıkmış neredeyse 350 küsur, 360'larda. Yani azalma olmuş mu? Azalma olmamış. Buna rağmen önlem almışsın mı? Almamışsın. Rakamlar olduğu yerde sayıyor. Yukarı doğru gidiyor. İstanbul olmuş 600 yaklaşık. Ki şimdi açıklasa daha fazla. Haftalık o. İkiye çarparsan dünyada birinci sırada. Da dünyada bir ülke o rakamda yok arkadaşlar İstanbul'un. Öbür Samsun'u Mamsun'u saymıyorum. İstanbul olarak. Yani Fransa biliyorsunuz 4 hafta kapandı yine. Sokağa çıkma yasağı. Ama Finliler niye sokağa çıkma yasağı yapacaklardı? Hükümet ki 5 büyük şehirde yoğun olduğu yerlerde İrlanda'dan Portekiz öyle yapmış. 24 saatlik sokağa çıkma yasağı azaltmışlar. Yani onların örnek alıyorlardı. Ama bizim arkadaşlar ülkemizde tamam insanlar içeride sıkılıyorlar, şudur budur ama ölmekten iyidir. Yani bakın arkadaşlar ben diyorum korona konusunda şu anda benim gibi uzman rakamlarla Türkiye'de yok. Yani tahminlerde. Çünkü tahminlerim tutuyor. Niye? Söylüyorum direkt olarak. Buna kimler şahit? Büyükelçilerde bazı bizim finallerde de başka bir ülkeden Türkiye'nin büyükelçisi veya devlette yüksek görevliler veya iş adamları buna şahit. Niye? 9 Mart'taki toplantımızda Zoom üzerinden işte orada birisi söyledi Nisan ayında işte şöyle şöyle yapacağız başkanımız bizim. Ben dedim Nisan ayında bir şey yapamazsınız. Korona şu anda 3. dalga Türkiye'de. Mart ayı sonunda 30 bini geçer. Nisan ayını unutun. Dedim mi dedim. Ondan sonra bir toplantı daha yaptık. Ya diyor bir tane arkadaş ya bu dedi bize diyor. Arkadaşlar korona konusunda şu anda ne yap tahminlerim tutuyor. Şu anda yapılacak Türkiye'de en büyük şey 3 haftalığına kapanmak. Teravih namazlarını tamam Diyanet söyledi. Gerek yok. Cuma namazları gerek yok arkadaşlar. Yani içeride insanları sokmayın, kılmayın. Ben kılmadım. Geçen sene Şubat ayı sonundan beri namaz kılmadım. 5 vakit kılıyoruz. Hazreti Ömer ne diyor? Vebadan kaçıyor. Kur'an'da diyor kendinizi tehlikeye atmayınız diyor. Hani ben 18 bin kişilik kongreler yani orada ne oldu? Bizim güvenimizi sarstılar yani. Yani her partide yapıyor ama iktidar partisinin öyle bir kongre yapması bizim güvenimizi sarstı. Ya adam sokakta, parkta 6 kişiyi bir araya getirmemeye çalışıyor. Uyguluyor ki hayat kurtarayım diye. Bizim yaptığımız çok yanlış. Şu anda yapacağımız tek şey var. 3 haftalığına kapanma, kapanma. Yoksa 100, bakın arkadaşlar yani 200 küsür bakan açıkladı ama Türkiye'de şu anda öyle gidişat şu ki 500'lü binli günlük ölüm rakamlarını göreceğiz. Açıklamasa bile yarın öbür gün bir yerden çıkar o. Yani istatistik kurumundan nasıl çıktı ya. Türkiye hiç 300'ün üzerinde ölü rakamı oldu mu günlük? Olmadı. Ama İngiltere'de oldu, Fransa'da oldu, Almanya'da oldu. Binin üzerine bile çıktı Almanya'da.
Çünkü yani bu onu gösteriyor. Bir de mutasyonlu virüs daha fazla öldürüyor. Bir de şu var yani korona önlemlerinde mesela köylere gitsin millet. Köylerdeki kişi kendi bahçesinde çıksın dışarı. Ona sen evinde otur diyemezsin. Mesela ben Trabzonluyum. Trabzon'da bizim köyde bizim evden yana evler arasında onlarca metre fark var. Herkesin arazisinin içinde bir evi var. Ben çıktım evde oturacağına bahçemde çıktım orada bir şey yapıyorum tek başıma veya işte bir iki kişi. Zaten evin içinde de aynı kişilerlensin. Onda bir sorun yok. Yani ona göre de uygulamada bazı şeyler yapılması gerekiyor. Ama bizde ezbere Ankara'dan karar veriliyor. Her tarafa uygulanıyor. Karar yanlış. Ben dediğim gibi bu konuda, korona konusunda şu anda rakamlarda, önlemlerde, çünkü dünyayı takip ettiğim için tahminlerim tutuyor. İşte arşivim orada. Ha, Finlandiya'da ne oldu? Finliler korktular. Örnek veriyorum burada korktu. Böyle artacak diye adam seçimleri 45 gün önceden erteledi ya. Ha, biz de diyorsun son dakikaya kadar ben bekliyorum. Ya bu PCR testi yani korona testi 1 Mart'ta yurt dışından istenmesi bitecek mi bitmeyecek mi diye ya sağa vuruyorum sola vuruyorum, en sonunda bakan 26 Şubat'ta 2 gün önceden açıklıyor onu. Ki uzatıldı diye. Ondan sonra bakandan 4 gün sonra da bakanın karizması çizilip yok diyor 15 Nisan'a kadar. Bakan gene sınır koymamış ona ya. Doğru yapmış hemşerim. Doğru yapmış ama ne oluyor? Bakan ondan sonra bakan adına birisine açıklama yaptırtıyorsun. Niye? Her şeye müdahale var arkadaşlar. Bu insan hayatı söz konusu burada. Her şeye müdahale var. Ankara'da o kıpkırmızı liste şeyde o görüyorsun o kırmızıda olmuş. Orada kongre yapılır mı ya? Ha ne kadar? Kongreden sonra rakamları açıklıyorsun bana. Ne oluyor? Güveni sarsılıyor. Arkadaşlar oy versen bile güven sarsılıyor. Yani ne yapıyorsunuz yani? Seçim meçim bu ortamda düşünmemeniz lazım. Seçim yani seçilsen ne olur, seçilmesen ne olur? Yüzlerce kişi ölecek orada ya. Sen önce onu kurtarmaya çalış. 18 bin kişiyi Türkiye'nin her tarafına geldin, soktunuz mu alana? Orada herkese bulaştı. Onlar dağıldılar ülkelerine, memleketlerine, ülkelerine diyorum. Ne oldu ondan sonra? Korona güzel güzel yayıldı. Böyle dünyada bir uygulama yok ve bu aşamaya geldik. Niye? Hükümet yanlış yaptı arkadaşlar. Yok, dünyadaki en iyi önlemleri, en şeyleri biz alıyoruz. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Sonuç ortada. Biz görüyoruz. Yanlışa yanlış dememiz lazım. Türkiye'de en büyük sorun bu. Yanlışa yanlış diyeceksin arkadaşlar. Hükümet de yapsa, Cumhurbaşkanı da yapsa veya en yakında bir kişi ben yanlış yaptın diyeceksin. Ben burada bakıyorum bak hükümet yetkilileri toplantı yapıyorlar. Hükümet toplantısı, kabine toplantısı. Herkesin maskesi var ya. Kimse maske çıkartmıyor. Bizde bir bakıyorsun yan yana geliyor millet. Maskeler var. Olsa maskeler çenenin altına çıkmış, inmiş, fotoğraf çektiriyorlar. Yan yana hepsi. Yani nereden açıldık, nereye geldik arkadaşlar? Ben söylüyorum. Belki dinliyorlardı beni bazıları sonuna kadar. Onun için söylüyorum. Şu anda tek Türkiye'nin çözümü kapanma. Kapanmazsan ne olacak? Yani şu yaptığın gibi. Ya restorandan hala %50 kapasiteyle diyorsun içeri alsın diye işte iflas edecekler. Şudur para. Arkadaşım buradakiler de iflas ediyor ya.
Hem de çok düşük senden. Sen 50 binsin günlük vaka nüfus oranından zaman bu 5 bin onda biri. Yani sana oranlarsa 350'lerde 15'ten çarparsan 5000'e yaklaşırsın. Öbürü sen 50'ye çıkmışsın, daha da çıkacaksın. Nisan ayı sonuna doğru biraz edersin. Ondan sonra Mayıs ayında rahatlarsın. Haziran'ın ortalarından sonra da 3. dalga, 4. dalga seni vuracak. Turizm, turizm unut. Burada herkes bir halkı bilinçlendirmek lazım. Halk kenetlenmesi lazım. Yani babalarım babamız anlatır rahmetli. Yani kıtlık yılı olmuş yani 1940'larda yani veya savaş nedeniyle millet ekmek yemek bulamıyordu. Ama ne oldu? Hayatta kalmaya mücadelesi veriyordu. Şu anda yiyeceğiniz ekmeğiniz var mı? Var. Tarım alanındakiler belli şeylerini kontrollerine çalışsın. Bu sene gidecek. Bu sene yazın turizm yok. Ama sen ne diyorsun? İlle turist gelecek, hafta sonları gezsin. Yok otellerde şöyle böyle. Ya boş ver, kapat. Finlandiya'da oteller kapalı. Herkes iflas noktasında. Ki senden onda bir. Yani bunlara dikkat edin yani. Bunları etmemiz lazım. Örnekleri verdim. Vaka sayısında nüfus oranladığım zaman 3'te 1. Yani şu andaki Türkiye'nin ölü sayısını şey ettiğin zamanki Türkiye'nin dediğim gibi 40-30-40 bin vakanın cebinde var. Ona göre de gene senden yaklaşık 3'te 1 az. Ama buna rağmen ne yapıyor? Taviz vermiyor. Hükümet gidecek mi? Hükümet seçimi kaybedecek. Kaybedebilir. En light hükümet var ama en sıkı önlemler alıyorlar. Yani işi düşünmüyor. İş sahasını düşünmüyor. Diyor ki önce insanın hayatta kalsın, tamam. Sene sonuna kadar da kısıtlamalar devam edecek seyahatlerde. Bu ne demek? Finlandiya'dan Türkiye turist zor. Avrupa'nın hiçbir yerinden. Sen nasıl düşeceksin? Haftalık çıkmışsın bazı şehirlerde işte 190-200'e turistik yerlerde vakaları nasıl işte 8'e düşüreceksin haftada? Mümkün değil. Avrupa sana göndermez ki turist. Kendi içinde belki seyahati biraz şey yapacaklar. O da Temmuz'u Memuz'u gene bulacak. Ki Finlandiya ancak Temmuz'a rahatlarım diyor. Diğerlerinin Temmuz'a kadar rahatlayacağı da belli değil. Çünkü artmış. Şu anda herkes korkuyor gene. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.